Ben hayatımda böyle rezil olmadım.
Biz niye rezil oluyoruz ki? Onlar da ayağı yedi.
Bu nasıl bir mantık Can? Biz seni böyle mi yetiştirdik oğlum?
Sen daha ne gördün ki? Nasıl yetiştiğimi bir bilsen dibin düşer.
Dün bazı konularda anlaştığımızı sanıyordum.
O çocuk benimle dalga geçti. Sırf benimle değil, seninle de dalga geçti. Benim babam senin babanı yener, babam beceriksiz dedi.
Olabilir. Diyebilir. Onu dövmen gerekmez. Golf arabasıyla sahanın altını üstüne getirmen de gerekmez. Sibel'i çiğniyordun Can. Kadın göle düştü. Bir golf sahasında görülmüş şey değil. Golf centilmenlerin sporudur oğlum.
O çocuk centilmen falan değildi. Seni aşağıladı. Kimse benim babamı aşağılayamaz. Gene olsun, gene patlatırım yumruğu.